İbrahim. İbrahim. Oğlum ne oldu? Nedir bu sinirin? Ne yapıyorsun? Dur.
Yok bir şeyim. İyiyim ben.
Dur, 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 dur. Niye eşyalarını topluyorsun? Ne oldu yüzüne?
Gidiyorum hala ben.
Nereye?
Bilmiyorum.
Memlekete mi?
Belki.
Oğlum bir dakika dur. Dur bak böyle olmaz. Dur bir konuşalım. Bak İbrahim ne olur sakin ol. Konuşalım. Ha? Bak sakin ol İbrahim.
Sherlock.
Ha, oğlum. Oğlum bak sakin ol. İbrahim. Bak ne yapalım biliyor musun? Ben bir çay koyayım. Oturalım konuşalım. Dertleşelim ha.
Ben kaybettim hala. Anlıyor musun? Olan bu. Başka da bir şey sorma.
Ah be oğlum.
Arıyorum, telefonlarına bakmıyorsun.
Nasıl aramadım? Ben seni aradım ya.
Ya başkasını aradın o zaman. Başka Neslihan var hayatında o zaman. Beni aramadın.
Başka Neslihan olabilir mi ya?
Benim telefonum çalmadı. Ben ne yapayım şeyim ya? O zaman başka Neslihan var. İki tane Neslihan var. Karıştırıyorsun Neslihan'ları.
Gel. Emine.
Heh.
Kız Emine. Bu İbrahim var ya.
Heh.
Kız bu İbrahim çekti gitti ya.
Ya.
Ben laf geçiremiyorum bu çocuğa.
Hı.
Hayat sana bir şey dedi mi?
Yo demedi.
Ay ben ne yapacağım? Ay ben ne yapacağım şimdi?
Ben bir çay doldurayım anam sana.
Çay mı? İçeyim bari.
Patlama, geldim geldim. Aa. Siz.
Emine, ne oluyor? Kim geldi? Çay dökmüşsün, yanmıyor musun?
Yanıyorum. Yanıyoruz. Yanıyorlar. Yandık Fadik, yandık.
Ne oluyor sana? Korkutma beni. İyi saatte olsunlar mı geldi? Nedir? Aç şu kapıyı, aç.
Açma, açma.
Nasıl açmayayım? Yıkılıyor.
Açmayınca gider.
Gitmiyor. Söylesene kim bu?
Murat'ın babaannesi.
Kahveye hiç gerek yok demiştim. Diyeceğimi deyip kalkacağım.
Bizi şikayet mi edeceksiniz? Hepimizi birden polise mi vereceksiniz? Bak Fadik görüyor musun? Ah ah benim gül gibi kızım hapishanelerde çürüyecek ya.
Eyvahlar olsun. Vardı bir uğursuzluk vardı.
Vallahi istemeden olmuş. Böyle her şey kendiliğinden gelişmiş. Hiçbir şeyi planlamamışlar. Hani diyorum büyüklük sizde kalsa ne olur. Hayatımı affetseniz. Ha?
Hanımefendi bir sussanız.
Sustum tamam.
Bir çift kelam da ben etsem.
Fadik bir sus bir dinle. Bakalım büyük hanım ne diyecek?
Sözü hiç uzatmayacağım. Kızınız çok büyük yalan söylemiş. Lakin torunum kızınızı çok seviyor. Murad'ımın yüzü annesi öldüğünden beri hiç böyle gülmemişti. Bunun bozulmasını istemem. Ama
Ama demeyeydiniz ah. Niye dediniz ki hani bozulmasın demiştiniz. Ah demeyeydiniz ya ama niye dediniz ki şimdi?
Murat hayatın yalanını duyarsa yıkılır. Bir kalemde silip atar onu.
Ama seviyor dediydiniz. Hani böyle güzellikle bir izah edilse durum bir anlatılsa.
Asla. Bilmediğiniz şeyler var. Bu yüzden bu yalanı sürdürmek zorundayız.